Emekli aylıklarına yapılacak olan yüzde yirmi beş zam geçtiğimiz günlerde yürürlüğe girmişti. Hayat pahalılığı karşısında yüzde yirmi beşlik emekli zammını vatandaşlar az buluyor.
Emeklilerin durumu iç açıcı değil, berbat. Ben memur emeklisiyim. Maaşımı hesaplasam ne olur ki? Üç günlük. Faturaları ödedikten sonra üç gün yiyeceğine, o da ondan sonra açsın gene, emekli aç.
Yüzde yirmi beş emekliye de yetmez. Yüzde elli yapılsa gene yetmez. Çünkü asgari ücretin on bir bin lira olup da bir kiranın on iki bin lira olduğu, on üç bin lira olduğu bir yerde nasıl geçinecekler ben çok merak ediyorum yani.
Yüzde yirmi beş zam yapıldı. Emeklinin derdini gidermiyor. Emekli olmuş artık, ölsün gitsin anlamında değil. Emeklinin düzgün yaşama hakkı var.
Sayıları on beş nokta dokuz milyona ulaşmış
İktidar cephesinden M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de yapılan emekli zammını eleştirmişti.
makul ve yeterli bulunmamıştır.
Ben de biraz umutlandım yani M H P liderinin şey yaptığından dolayı. İnşallah bir umut var, yüzde kırk, yüzde kırk beş olursa kök maaşa zam veriyorlardı. İnşallah yedi buçuktan biraz fazla olur maaşımız.
Yapılsa çok çok güzel olacak da demeye ne bakıyorsun, yapmıyorlar. Diyorlar ama yapmıyorlar.
O da halkının, emeklinin zor günlerini gördüğü için o da bunları yani böyle değerlendirdi, konuştu.
Son günlerde ürünlere gelen zamlara karşın alınan zam ücretleri eriyor.
Enflasyon bir tarafta, zamlar yağmur gibi geldi. Daha bugünler iyi günümüz.
Şimdi burasını doyursam burası açık kalacak. Ne yapayım ben? Bir sakız alamıyorsun. yedi lira veriyor bana. Sakız al, alabiliyor muyum? Alamam.
Emekliler yeni bir zamla ücretlerin arttırılmasını istiyor.
Ben hiç bu hükümete oy vermedim. Kafamı da koparacaklarını bilsem gene vermem. Bunlar gel burada kaldığı sürece, başta kaldığı sürece hep yoksulluk, hep açlık. Çünkü bilmiyorlar, yönetmeyi bilmiyorlar adamlar. Bunları al, bir köye götür muhtar olarak koy, orayı da beceremezler.
yirmi beş otuz yapılsın. yirmi altı yirmi yedi mi vereceklermiş öğretmenleri bilmem kimleri kimleri. Emekliyim. Ne de yapılsın yirmi lira.
Memura sekiz bin lira ek zam seyyanen veriyorsan en azından emekliye de beşte vermesi lazım ki çünkü emeklinin de azıcık şey sırtından kambur kalksın.